Çocukları terör örgütü P K K tarafından zorla kaçırılarak dağa götürülen ailelerin Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Binası önündeki evlat nöbeti altı yüz seksen dördüncü gününe girdi. Evladı Yusuf'un iki bin on dörtte on yedi yaşındayken Siirt'in Şirvan ilçesinde terör örgütü P K K mensuplarınca kandırılarak dağa gö- götürüldüğünü kaydeden Nurettin Ödümlü, çocuğuna seslenerek teslim olmasını istedi.
Benim evladım Yusuf Ödümlü iki bin on dörtte H D P'liler kandırdılar, dağa götürdüler. Ben evladımı istiyorum. Bu H D P'liler artık bu milletin evlatlarını götürmesinler. Kimse ölmesin. Vallahi iki yıla yakındır. Ben bir ben geliyorum, ben gidiyorum çocukların yanına, bir de eşim geliyor. Yani burayı sürekli buradayız. Terk etmiyoruz. Çocuklarımız gelmeyecek kadar burada gitmeyeceğiz. Ki ben bütün çocuklara çağırıyorum. Bütün ben oğluma baştan oğlum Yusuf gel evine gel, dön. Ceza yok, bir şey yok. Hepiniz kaçın gelin. Devlete teslim olun. Devlet sizi ailelerinize teslim ediyor. üç dört gün içinde ailelerine teslim ediyor. Siz niye dağda öleceksiniz? O, o sizi gönderenler, onların çocukları nerededir biliyorsunuz? Siz enayi misiniz? Nerede? Niye onların çocukları ölmüyor? Onlar koltukta oturuyorlar. kırk milyar maaş alıyorlar. Ailelerini, hayatlarını kurtarıyorlar. Siz orada ölüyorsunuz.